Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti ve bereketinin üzerinizde olduğu bir gün geçirmeniz dileğimle. Cumanız şimdiden mübarek olsun sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Allah'ın izniyle Rabbimizin El-Habir ismi şerifine yazmış olduğum şiirimi okuyacağım. Hala abone olmayanlar lütfen dinlerken abone olmayı da unutmasınlar. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir taş yerinden kımıldamaz ki Yaradan'ın haberi olmasın. İlminde eşyanın hakikati, aziz ve celil olan Allah'ın. Allah'ı haber verdi elçiler. Şehadet ederim, Müslümanım. Hepsi yalanlandı birer birer. Allah'ım gazabından korkarım. Dünya devasa bir mezarlıktır. Tarihi ise ibretle dolu. Ölümü inkar eden ahmaktır. Cehennem ise inkarcı dolu. İnkarcıya merhamet edilmez. İblis dostu zalimin tekidir. Gönül gözü bağlıdır, göremez. İhaneti onun ateşidir. Bu dünya zindan olsa ne çıkar? Mümine İslam ışığı yeter. Hakkı dost edineni ne yıkar? Bilene işlemez dert ve keder. Allah'a ısmarladık.